Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Arabistan'da teknoloji mağazasını gezeceğiz. Size bilgisayar fiyatları göstermeye çalışacağım. İnşallah çekime izin verirler. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve değerli yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. İçeride görüşürüz. Evet. Bakayım şöyle geniş açıda göstersem. Yok, neyse. Geldik laptoplara arkadaşlar. Bugün laptopları çekiyoruz. Çok detaylı bir çekim olmayacak. Hızlı hızlı çekeceğim. Zaten fazla seçeneğimiz yok burada. Bu gaming laptop olarak geçiyor yani. Bakın gaming laptop şeyine koymuşlar ama ne kadar gaming bilemem tabi. i5 varmış. Burada detayları var. Ben tek tek okumayayım size. Buradan bakabilirsiniz videoyu durdurup. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve ne tarz içerikler görmek istiyorsunuz yorumlara yazın lütfen. 4500 riyalmiş bu. Bu kapalı. Bu neymiş? Nitro 5 diyor. Acer'ın laptopu ama fiyatı da yazsaydınız. Ha, buradaymış. i5 varmış arkadaşlar, 11. nesil. Devamı yazmıyor maalesef. Bu da 3499. Büyük ihtimal bunda da 3050 falan filan var büyük ihtimal bunun içinde de. Oo, burada baba var. Baba baba. Burada baba var. Şuna bir bakar mısınız arkadaşlar? O kadar güzel ki dokusu bilmem nesi. Renkli klavyeleri. MSI'nin bile ne oluyor lan? MSI'nin bir laptopu. Sen bir gitsene canım şuradan. 17 inçmiş. i9'lar bilmem neler, 4080'ler dolu dolu bir laptop. Yani 32 GB değil, 2 TB SSD var. Ömürlük bir bilgisayar. <laughs> Bence. Çok güzelmiş. Dokusu ya, şu hassasiyeti falan da çok güzel. 15.000 gelmiş bu da arkadaşlar. Parası güzelmiş bunun. Bu arkadaşa bakalım bu neymiş? Lenovo'nun bir bilgisayarı. 13.400 şey 13.999, 14.000 riyal yani. Klasik TR hilesi burada da geçerli. Burada da bu şekilde sistem özellikleri burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu kapalı. Burada televizyon var, istiyorsanız yorumlarda yazın. Evet, burada yine Lenovo'nun aynı lan bu. O aynı mıydı bilmiyorum ama dikkat etmedim. Bu da 7000 riyalmiş. Yo, o 14.000 riyal falandı ya, pardon. Bu düşük model i7 var bunda. He, 4050 var. 16 GB RAM var. 512 SSD var. Bunun da fiyatı 7000 birim. Unutmuyoruz birim. Böyle bir yine Lenovo'nun bir bilgisayarı var. Bunun da fiyatı 6399 sarmış. İçindekiler de aha da burada. Aha burada bak.
Yine Lenovo'nun bir, ne kadar çok Lenovo var ya burada. Lenovo'nun yine bir bilgisayarı 4899 sarmış. Özellikleri de <clears throat> bu şekilde. Siz şuna bakın arkadaşlar, ben bir su içeyim. Nefesim kesildi. AMD Ryzen 7 varmış bunda. Fiyatı 5000, aa indirimliymiş. 5500'den 4800'e düşmüş. Şu ne bilmiyorum, aylık ödeme yapıyorsun herhalde. Öyle bir şeyse güzelmiş. Bu da, bu neyindi ya? Bu marka ne? Neysin sen? Ha, Asus ROG. Körüm ya. Asus ROG abi, Asus çok iyiymiş yalnız. Şurası var ya. Dokunma hissiyatı mük. Resmen mük. Bu ne? Bu da Asus herhalde. Dokunuşundan tanıdım ha bak. Şuraya kesin bakmadım, dokunuştan tanıdım. Bu da 9700'den 8700'e düşmüş. Güzel. 1000 lira indirim var. Ha, bu indirim olan fiyatmış. Şimdi ayıktım. Oktober 2023'ün dördüncüsüne kadar geçerli. Mük İngilizcemle anladım. Bunun özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Bu neymiş? Bu da Asus TUF diyor. TUF 5. F15 mi varmış lan? Buna basalım bakalım. F15 var diyor. <laughs> Aynen kardeşim, F15. Bu da arkadaşlar, bu da yine indirimde. Hepsi indirime girmiş. Güzel. Alan yok herhalde. Bu da bir 1300 riyal indirime düşmüş. Güzel. Güzel abi. Bunun özellikleri bu şekilde. Asus'un TUF serisinden Dash FX 517. Bu da Asus'un TUF serisinden yine FA507. Bu da yine 200 riyal indirim yapmış. Sen az girmişsin annem. Niye az girdin? Ayıp değil mi yani? Bak abilerin %23, %10, %12 girmiş. Sen %4'cük. Ne kadar ayıp. Girmesen daha şerefliymiş. Neyse, 144 Hz'miş bu arada. Bunu da özellikle şöyle size çekeyim efendim, buyurun. Bunun da fiyatı dediğimiz gibi 4800 lira. Burada ne varmış? HP'nin bir bilgisayarını bulduk. Döv sistem varmış bunda herhalde. Hoparlör sistemi yani. Hoparlör nerede lan bu? Ha, buradaymış. HP Victus 15 FA 1000 NX modeli. Buraları yalnız Türkçe okuyorum, buraya NX diyorum yani. Anladın mı? Bu da 5999 riyalmiş. Bu da bu şekilde. Ha bak bak dolaş, neye bakayım? Beni şey yapıyorlar. Burada gaming monitörler var. Mesela TUF'un, Asus'un bir monitörü. 1199 sar. Bir de 899 sarı varmış. İki çeşit var.
Bu da bu şekilde efendim. Biraz da normal bilgisayar gösterip size videomuzu sonlandıralım. Burada da normal laptoplarımız var. Numpad'siz ama tabii bunlar. Bunun fiyatı nerede? Bunun fiyatı. Bunun fiyatı yok. HP'nin bir bilgisayarı. Üzüldüm. Gösteremedim size ama güzel bilgisayarmış. Burada da yine HP'nin küçücük bir minnak bir notebook deniyor herhalde buna. Notebook var. Efendim bu da 7100 riyalmiş. Özellikleri de içinde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Burada yine 3700 riyale HP'nin pembiş hanımefendiler için bir laptop var. Arkası da bakın şu şekilde. Daha kapatayım göstereyim. Pembiş pembiş. Bunu geri açalım kırmadan. 3700 riyal. Özellikle de bu şekilde i5'ler bilmem neler her şeyi var içinde. Bu neymiş? Huawei MateBook E17 modeli. 5600 riyal. Bu da MateBook'muş. Yani efendim bu arkadan görmüş olduğunuz gibi şöyle çıkıntılı mıkıntılı tablet bilgisayar gibi bir şey. Ve son olarak Microsoft'un bilgisayarı anladığım kadarıyla. Microsoft MS Surface Studio diyor. 6999 riyal. İçindekiler de bu şekilde. İlk defa gördüm Microsoft'un bilgisayarını bu arada. Bu da gayet güzel duruyor. Üstü de bu şekildeymiş. Ananı sikeyim. Kırıldı sandım lan. <laughs> Arkası kırılıyor gibi arkadaşlar. Şuradan bir çıkıntı var bakın. Böyle. Bu da bu şekildeymiş. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve neler görmek isterseniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.